Kim için gelmiştiniz?
MÜVEKKİLİM Savaş Satış'la görüşecektim memur bey.
Geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim, zahmet verdim. Savaş Satış, buyurun lütfen.
Cihat! Lan! Ne oluyor oğlum? Lan manyak mısın? Ne işin var burada?
Seni özledim bebeğim, seni.
Ben de seni özledim lan. Geç. Otur.
Hayırdır? Cezaevi müdürü öldürmeden kalmıştı. Tam Abdullah Palaz oldun amına koyayım.
Oğlum herkese zulmediyordu. Mahkumun ne onuru, ne gururu, ne şerefi. Hiçbir şeyin önemi yoktu ki. Ben çok sıktım dişimi. Karışmayayım dedim. Ama en son beni de ölümle tehdit edince zamanının geldiğini anladım. Allah günahlarımızı affetsin.
Amin.
Mahalle nasıl? İnsanların ihtiyaçlarına cevap verebiliyorsunuz değil mi?
Veriyoruz, veriyoruz. Parasal anlamda bir sıkıntımız yoktu. Tek sıkıntı senin olmaman.
Firarlarla ne yapıyorsun?
Hesabı evlendirdik.
Yapma lan.
Eski gönül verdiği bir ablamız. Allah mesut etsin.
Amin. Vallahi bizim alemde evlenip mutlu olanı görmedik. İnşallah hesabı olur. Anafur, Berto.
Onlar da bir köyde ev tuttuk. İyiler, bir sıkıntıları yok.
İyi onlar da seninle gelmedi.
Kimse haber vermedim, gizli geldim.
İyi etmişsin. Bilselerdi göndermezlerdi zaten. Senin de son olsun. Bir daha böyle bir çılgınlık istemiyorum.
Biz çılgınlık yapmayı senden öğrendik Savaş Baba. Hayırdır, cezaevinde ne sorun var? Emaneti niye istedin söyle.
Benlik bir şey yok. Çok karışık. Önlem alıyorum.
Kardeşimsin Savaş, canımızı yakma. Sana bir şey olursa hepimiz deliye döneriz.
Ya gereksiz kaygılanıyorsun Cihat. Kimsenin bana gözünün üstünde kaşın var dediği yok.
Hesapları Doğan'a devrederim demişsin. Hayırdır Gökhan abiden yana bir sıkıntı mı var?
Ya yok ya. Gençleri dengede tutuyorum işte. Hem paranın hem gücün Gökhan abi olması biraz çocukları üzmüş. En azından Doğan tarafsız.
Sen nasıl değilsen söyle olsun.
Bir de çocukları dışlamış Cihat. Yani Vedo, Cabbar, bunlar kardeşlerimiz. Burak'la Cengo rahmetli Adnan'ın emaneti. Bizimler yani ha.
Dışlama falan yok ya. Çocuklar kendileri istedi. Cabbar'la Vedo en başından beri zıt gidiyor adama. Ben de herkes ayrı kulvarlarda koşsun diye sorun yaşamazlar dedim. İzin verdim.
Tamam baba. Yani hepsini bir arada tut. Elinden geldiğince. Ne kadar yan yana durursanız gücünüz o kadar artar.
Rahat ol. Bizim köyün itlerini bilirsen. Birbirleriyle dalaşırlar ama başka köyün iti geldi mi hemen birleşirler. Bizim grup da böyle. Birbirlerini yerler ama kimseden zarar gelmesine müsaade etmezler.